Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Bugün patlıcan yemeği yapıyorum arkadaşlar. Kızartmıyorum. Fırında, ızgarada kızartacağım arkadaşlar. Bunun yapımını sizinle paylaşacağım. Umarım beğenir, siz de yaparsınız. Lezzeti çok güzel oluyor. Ee, videomu sonuna kadar izlerseniz detaylarını kaçırmamış olursunuz. Sizleri bekletmeden e, patlıcanlarımı hazırlayarak yemeğimin yapımına başlıyorum. Önce patlıcanlarımı yıkadım, soydum. Bu şekilde doğradım. Birkaç kaşık e, sıvı yağ koyuyorum. Patlıcanların hepsine bulaşacak şekilde yağ ilave ediyorum. İyice karıştırıyorum. Ben iki kilo patlıcandan hazırlıyorum. İsterseniz elinizle de karıştırabilirsiniz. Tepsime koyuyorum. Izgaramı açtım. Bu şekilde kızartıyorum. E, tam kızartma olmuyor arkadaşlar. Sağlıklı bir yemek oluyor. Hem lezzeti güzel hem sağlıklı. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Ara ara karıştırıyorum bu şekilde. üç tane soğan hazırladım. Soğanlarımı bu şekilde küp küp doğruyorum. dört tane de soğan koyabilirsiniz. Soğan da lezzet veriyor arkadaşlar. Domatesi, soğanı fazla olursa lezzetli oluyor. Videomu buraya kadar izleyip beğeniyorsanız arkadaşlar, bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Videolarım hakkında öneri ve görüşlerinizi yazar, yoruma yazarsanız çok mutlu olurum. Sizlerin ne düşündüğünü merak ediyorum. altı diş sarımsak koyuyorum. Sarımsaklarım küçük olduğu için doğramak istemedim arkadaşlar. Tüm bütün attım. Yine patlıcanlarımı ara ara karıştırıyorum. Alttaki kalan patlıcanları da biraz kızarsın istiyorum. Ben yedi tane domates kullandım, küçüklü büyüklü. Normal domates, orta boy domates kullanırsanız altı tane de kullanabilirsiniz. Sıcak suya koyduğum domateslerimin kabuklarını soyuyorum arkadaşlar. Bu şekilde iri iri doğruyorum.
Eğer videolarımı beğeniyorsanız, bildirim zilinizi açarsanız yeni videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Patlıcanlarım kızardı. Tencereme bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Soğanlarımı ilave ediyorum. Hafif soteledikten sonra bir tane kapya biberi koyuyorum arkadaşlar. Görsel olarak güzel olsun istiyorum. iki yemek kaşığı dolu dolu salça koyuyorum. bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası. Salçamı şu şekilde biraz çevriştiriyorum. Salçamın kokusu çıkana kadar. Üzerine domateslerimi ilave ediyorum. üç dört dakika bu şekilde domateslerimi soteliyorum. Tuzumu koyuyorum. Yaklaşık iki buçuk tatlı kaşığı tuz koydum. Biber koyuyorum. bir buçuk tatlı kaşığı kırmızı acı biber koyuyorum arkadaşlar. Tuzunu, biberini siz kendi damak tadınıza göre koyabilirsiniz. Kızarttığım patlıcanlarımı e, ilave ediyorum. Fırın, fırında kızarttım arkadaşlar. Hem hafif oluyor hem lezzetli oluyor. Sizlerin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Bu şekilde yavaşça karıştırıyorum. Eğer suyu az ise arkadaşlar yemeğinizin iki üç e, su bardağı su ilave edebilirsiniz. Benim yemeğim bu şekilde. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir görüşmek üzere.